Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Namada'nın public testnet'ine katılım sağlayacağız. Ee, öncelikle bilmeniz gereken birkaç bir şeyden bahsedeyim. on altı gigabayt RAM ve iki yüz gigabayt S S D'nizin olduğu bir sunucu yeterli olabilir. Ee, disk yeterli olur mu tam emin değilim. Ama yani malum fiyatlar biraz yüksek olur o şekilde de. En azından katılım sağlamanız bile yeterlidir. Çünkü zaten bu testnet'in kesin ödüllü olduğuna dair herhangi bir söylenti yok ne yazık ki. O yüzden bunun kararını siz verin. Sunucu satın almak isterseniz de DigitalOcean'dan ücretsiz hesap açabilirsiniz. Yani iki aylık size iki yüz dolar mı yüz dolar mı ne öyle bir şey veriyor. Oradan elli dolarlık bir sunucu alırsanız buna kolaylıkla katılım sağlayabilirsiniz. Yani size tavsiyem DigitalOcean'da nasıl bedava kredi alınır, YouTube üzerinden birkaç video izlerseniz zaten çok basit bir şekilde anlarsınız. Size tavsiyem bu yöndedir arkadaşlar. Onun dışında e, katılacağımız testnet'te aktif set kısıtlı olduğu için aktif sette de olmayabilirsiniz ama aktif sette olmadan da bir node çalıştırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama mümkün oldukça aktif sete girmenin tüyolarından da size bahsedeceğim. Öncelikle gerekli paketleri yükleyerek kurulumumuza başlıyoruz. İlk komutu girdim. İkinci komutumu giriyorum. Ee, bunu tamamen kopyaladığınızdan emin olun. Böyle sağa sola kaydırabilirsiniz burayı. Şimdi üçüncü komutuma geçiyorum. Arkadaşlar burada komut atlarsanız eğer e, hataya sebep olur. O yüzden her zaman komut girerken aynı zamanda videoyu izlerseniz sorun yaşamazsınız. Ufak bir komutu yazmasanız bile yapmış olduğunuz hatayı ya da hatanın sebebini anlamakta zorluk çekebiliriz.
Şimdiye kadar kurmuş olduğum paketlerin, yani Rust'ın ve Node.js'in kontrolünü sağlayacağım. Cargo versiyon yazdığımda böyle bir çıktı alıyorum. Node versiyon yazdığımda böyle bir çıktı alıyorsam bunları sağlıklı bir şekilde yüklemişim demek. Burada Go'yu tek komutla yükleyeceğiz. Burada if'ten i'ye kadar olan kısmı kopyalıyorum. Diyorum arkadaşlar. Go zaten yüklü olduğu için burada. Adı da. Siz de böyle siz bir otuz saniye bir daha Go versiyon yazdığınız siz de on dokuz nokta dört yazacak. Etmeyin. Şimdi RustUp ve Protoco yükleyeceğiz. Bunları tek tek giriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, burada komutları yazarken yavaş yavaş girin. Ben video çok uzun olmasın diye biraz hızlı davranıyorum burada. Çünkü işlemler biraz uzun. Burayı da kısaltmak gerekiyor. Protoc versiyon yazdığım zaman çıktıyı alıyorsam sorun yok demektir. Burada değişkenleri ayarlayacağız. Giriyoruz bunu. Your moniker kısmını değiştireceğiz. Burada zaten belirtmişim. Şurada burayı istediğiniz şekilde kendinize göre, bu sizin validatör isminiz olacak aynı zamanda. Buna göre bir şeyler yazabilirsiniz. Bunları gördükten sonra bu komutumuzu giriyoruz ve Namada'yı yüklemeye başlayacağız. Tamamdır. C D diyoruz.
Bunu oluşturma sebebimiz de eğer olur da işleminiz yarıda kalırsa, daha doğrusu sunucunuz kapanırsa, yani timeout'tan işleminiz yarım kalmasın diye. Ben buradan make build diyorum. Bu işlem biraz sürüyor sanırım. Uzun sürmesi normal. O yüzden buradan ben Kontrol A D tuşlarıyla çıkış yapacağım. Yani C T R L A D yapacağım arkadaşlar. Yaptığım zaman screen'in içerisinden çıkıyorum. Daha sonrasında screen R diyerek tekrardan screen içerisine giriş yapacağız. Ben işlemin bitmesini bekleyeceğim. Bu yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürebiliyor. Tabii sunucunun özelliklerine göre değişkenlik sağlamakta. Şimdi arkadaşlar sunucuma giriş yaptım. Ve buradaki screen R komutuyla giriş. Gördüğünüz gibi yaklaşık on üç dakika sürmüş. Şimdi sonraki komutumu giriyorum. Make build komutunu giriyorum. Bunu da kurduk. Buradaki komutları tek tek giriyoruz. Sırasıyla. Yüklemiş olduğumuz Namada'yı ve Tendermint'in versiyon kontrollerini yapacağız. Buradaki versiyonların çıktısına dikkat edin arkadaşlar. Aynı olması gerekiyor. Aksi halde hata alırsınız. Şimdi systemd'yi oluşturacağız. Bu da tek komut. Buradaki sudo'dan eof kısmına kadar kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Şimdi ağa katılacağız ve akabinde Namada'yı başlatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağa katılım sağlıyoruz. Tamam. Şimdi gerekli ayarları yaptık ve Namada'yı başlatıyoruz.
Şu an e, Namada başladı. Lakin bu gördüğünüz error'ler önemli değil. Onlar purse arıyor. Gördüğünüz gibi bakın height altı vesaire şeklinde yükseliyor. E, biz bunların yani şu anda kaçta bakıyorum? Log desek yani beş bin küsürlerde falan senkronize olmasını bekleyeceğiz. Burada bizim senkronize olup olmadığımızı öğreneceğimiz bir komut var. Bunu ne zaman yapabilirsiniz? Bir tahminde bulunursam yaklaşık bir iki saat sürebilir. Tabii katıldığınız zamana da göre değişebilir. Burada ben kontrol C yani C T R L C yapıyorum. Arka planda çalışmaya devam edecek. Tekrar aynı komut. Catching up true yazıyor arkadaşlar. Biz bunun false olmasını bekliyoruz. Komutu girdikten sonra böyle sonlara doğru görüntüleyebilirsiniz. Bu false olduğu zaman senkronize olmuşuz demektir. Daha sonrasında da diğer işlemlerimize devam edebiliriz. Göstereyim size. Catching up kısmını bekleyin. False olmuşsanız senkronize olmuşsunuz. Eğer true yazıyorsa hala olmamışsınızdır. Bunu bekledikten sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Cüzdan oluşturacağız ve bir validatör kuracağız. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben sunucuma giriş yaptım. Senkronize olmuş muyum diye kontrol sağlayacağım. Gördüğünüz gibi burada false yazıyor. Böyle size göstereyim. Catching up false yazıyor. Yani bu senkronize olmuş demek node'umuz. Şimdi geliyoruz cüzdan oluşturma kısmına. Bir tane cüzdan oluşturduk. Şimdi faucet'tan token talep edeceğiz. Tamam. Şimdi token'ımız geldi arkadaşlar. Sonrasında da validatörümüzü oluşturacağız. Bu işlemin bitmesini bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi bize bu çıktıyı verdiği zaman e, işlemimiz tamamlandığı anlamına geliyor. Diğer komutumuzu gireceğiz. Burada validatör oluşturuyoruz. Burada da işlemimizin tamamlanmasını bekliyoruz. Az, az öncekine benzer şekilde. Şimdi bir kere daha musluktan token talep ediyorum. Şimdi faucet işlemimiz tamamlandı. Cüzdan bakiyemizi kontrol edeceğiz. Şu an iki bin adet token'ımız var arkadaşlar. iki bin adet namamız var. Şimdi mevcut epoch numarasına bakacağız. Şu an yüz iki. Bunun yüz dört olmasını bekleyeceğiz. Hani yüz beş yüz altıda da yapsanız fark etmez. Burada kendi validatörümüze e, bu almış olduğumuz faucet'tan istediğimiz tokenları stake edeceğiz kendi validatörümüze. Bu esnada bunu beklerken faucet'tan token talep edebilirsiniz. Hani bu sayede bakiyeniz yükselir. Bakın bu bakiyeyi kontrol etme komutudur. Buradaki amount'u da ona göre değiştirirsiniz. Bunu söyleme sebebim de size şöyle izah edeyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli altı validatörlük bir slot var. Bakın zaten iki yüz kaç diyelim? Aynen iki yüz yirmi yedi tane de Genesis validatör var. Bunların minimum token sayısı seksen dokuz bin adet. Yani bu bugün yarın iki yüz elli altı full olur. Sizin aktif sette kalmanız için e, bir süre burayı takip ederseniz zaten sürekli yani böyle faucet'tan token talep edip musluğu kullanarak şu komut ile bununla böyle sürekli token talep edip bu komutla da kendi validatörünüze stake edebilirsiniz. Bu sayede de aktif sette kalırsınız arkadaşlar. Videonun başında söylediğim işlem de buydu. Şimdi ben ne yapacağım? Burada görmüş olduğunuz post komutunu yüz dört olana kadar böyle biraz isteyeceğim. Bu sayede e, aktif sette kalma ihtimalim çok çok daha yükselecek. Dediğim gibi sizde bu rakam neyse, atıyorum yüz beş ise yüz yediyi, yüz on beş ise yüz on yediyi bekleyeceksiniz. Ondan sonra da nerede kalmıştık? Burada kendi validatörümüze stake etme komutuyla işlemlerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yüz dört oldu. Ben Faucet'tan sürekli token talep ettim bu süreçte. Gördüğünüz gibi bu client komutunu girdim. Epoch şu anda yüz dört. Şimdi ben bir bakiye kontrolü yapacağım. Ona göre buradaki amount'u da değiştireceğim. Bu da yirmi iki bin adet yazıyor. Yani yirmi iki defa falan istemişim. Ee, şimdi bunu nasıl gireceğiz? Şöyle ben bunu girmeyeyim. Bir yeni metin belgesi oluşturdum. Buraya bu komutu girdim. yirmi bir bin adet yazalım.
Yine burada bekliyoruz. Şimdi burada işlem, e, işlemimiz tamamlandı. Buradan sonra validatör adresimizi çıkartacağız. Buradaki komutları yine tek tek giriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda cüzdan adresimize de erişim sağlayacağız. Bazı şeyler biraz e, karışık. Gördüğünüz gibi buradaki bizim e, adresimiz, cüzdan adresimiz görmüş olduğunuz. Bunu bir yere kaydedebilirsiniz. Köşede kalsın yani. Şimdi ilk komutu giriyoruz. Yine aynı şekilde. yüz dört şu anda epoch. Ee, bunun yüz altı olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra buradaki iki komutumuzu gireceğiz arkadaşlar. Bu yüz dört yaklaşık bir, yani iki epoch'te artmasını beklersek yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar sürüyor. Ondan sonra işlemimize devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz bekledim. Şimdi epoch'in yüz dörtten son, şimdi yüz altı olmuş. En son buradaydık daha doğrusu. Şimdi buna tıklıyorum, yazıyorum daha doğrusu. Validatör adresimiz çıktı. Şu anda yirmi bir bin adet yaptığım ee, delegasyon görünüyor. Bu da ağdaki toplam delegasyon edilen miktar. Şimdi yirmi bir bin adet token'ımız delegasyon edilmiş durumda. Bundan sonra dediğim gibi sizin yapmanız gereken aktif sette kalabilmek için buradaki faucet komutuyla zaten şurada görürsünüz client transfer şeklinde. Akabinde bakiyenizi kontrol edersiniz. Bakiye kontrol etme komutuyla. Ondan sonra da buradaki bond komutuyla da delegasyonunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili başka bir kolaylık sağlanırsa gösteririm. Şu an Explorer işi bayağı karmaşık. Orada kendinizi göstermeyeceğim. Onunla ilgili açıklamayı grupta daha sonra yaparım. Çünkü hemen görünmüyor. Vakit alan bir işlem. O konuya hiç girmiyorum o yüzden. Gördüğünüz gibi adımları teker teker yaparsanız, eksik komut girmezseniz gayet kolay bir e, node kurulumu. Ama onun dışında işte komut atlayınca vesaire biraz karmaşık oluyor. Bir de testnet olduğu için şu an her şey oturmamış durumda. Sürekli test ağı değişiyor vesaire vesaire ya da upgrade geliyor. O konularda da yine Namada Türkiye grubumuzda yardımcı olurum. Ee, YouTube kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Onun haricinde videonun altında Telegram kanalımız da olacak. Ona da katılırsanız herhangi bir sorun yaşadığınızda soru sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.